Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Yer boştu. Gökyüzü şekilleri yoktu. Engin karanlıkla kaplıydı. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde dalgalanıyordu. Tanrı, ışık olsun diye buyurdu ve ışık oldu. Dünya, gökyüzü ve tüm sakinleri tamamlandıktan sonra Tanrı yerdeki topraktan insanı yarattı ve burnuna hayat nefesi üfledi. Tanrı kadını ve erkeği kendi suretinde yarattı. Sonra Tanrı yarattıklarına baktı ve iyi olduğunu gördü.
Tüm zamanlar için, tüm dünya için, sözü sonsuzca diri, süper kitap.
Ah. Joy, merhaba.
Chris Quantum, babanı mı gözetliyorsun?
Hayır, gözetlemiyordum. Tam sayılmaz. Bak, babam haftalardır çok gizli bir projeyle uğraşıyor. Ama laboratuvara girmeme izin vermiyor. Görmemi istemediği şey ne?
Aa, hayır, Ampigorium 233'üm bitmiş. O olmadan icadımı tamamlayamam.
Sen yokken yapabileceğim bir şey var mı acaba baba?
Aa, hayır. Ve Chris, unutma. Laboratuvara girmek yok. Anlaşıldı mı?
Evet baba.
İyi, tamam, gitmeliyim.
Hey, babam kapıyı açık bıraktı. Her şey yolunda mı bakmalıyız.
Vay canına.
Bu da ne?
Tarayıcılarım sırt çantası şeklinde bir jet olduğunu söylüyor. Ama önceki tasarımlardan daha küçük ve daha etkin.
Bunu bir kerecik denemekten bilmem ki bir şey olmaz belki.
Chris, bunu yapma. Babanın sözünü dinlemelisin.
Sakin ol Gizmo. Bir şey olmaz. Oh. Hey! Vay canına. Gördünüz mü? Sorun yok. Şimdi geri koyacağım ve... Aa, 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 dikkat!
Ay.
Babam dönmeden burayı temizlememiz imkansız.
O bizim işimiz değil Chris. Babasının sözünü dinlemeyen sen değil miydin?
Süper kitap.
Süper kitap. Süper kitap. Bu hiç iyi bir zaman değil.
Sizi söz dinlememenin dünyayı mahvettiği bir yere ve zamana götürüyorum.
Giz, neredeyiz?
Ne zamanı ne de mekanı tespit edebiliyorum.
Sakın korkmayın. Size burada hiçbir zarar gelmeyecek. Benim adım Mikail ve cennettesiniz. Tanrı'nın tüm çocuklarına vaat ettiği mükemmel yerdesiniz.
Vay canına. Burası muhteşem bir yer.
Bu boru sesi de nedir?
Bilmiyorum.
Ben Tanrı'nın en büyük eseriyim. Ve ben tüm yaratılmışların arasından yükseleceğim.
Hücum!
Hücum!
Hadi!
Hücum! Hücum! Gidelim!
Neler oluyor?
Hücum!
Cennet benim!
Şeytan!
Gel Mikail, ya bana hizmet edip zaferimi paylaş ya da ebedi yenilgiyi tat.
Senden korkmuyorum şeytan. Çünkü Tanrı'ya hizmet ediyorum.
Çok yazık.
Bakamayacak kadar korkuyorum.
Tanrı'ya karşı günah işledin ve bu yüzden def edileceksin.
Yardım edin. Sizi hayallerinizin ötesinde ödüllendirecek güce sahibim.
Ve işte cennetten kovuldun sabahın oğlu şeytan. İşte böyle yere atıldın şeytan. Sen ki ulusları güçsüzleştirendin. Artık yeryüzünün en dipsiz derinliklerine atıldın.
Bunu neden yaptı?
Tanrı gibi olabileceğini sandığı için.
Şimdi neredeyiz peki?
Burası hala cennet mi?
Biz buraya cennet bahçesi deriz.
Ha?
Ben Adem.
Benim adım da Havva.
Neden giysileri yok?
Bilmiyorum. İdare et işte.
Tamam, sorun yok.
Tanrı'nın bizim için buraya koyduğu hayvanlara isim verirken <laughs> sizi atlamışım.
Ben Chris.
Ben de Joy.
Ve ben de...
Hayır, dur. Ben bulacağım. Sen
İpucu vereyim. Ben Gizmo.
Gizmo. Bu mükemmel.
<laughs> Gizmo demek.
Öyle, evet.
Yine ne oluyor? Tamam. Bizi yiyecek.
Peki bizi neden yemedi ki?
Neden yesin?
Çünkü yabani hayvanlar öyle yapar.
Cennet bahçesinde değil.
Tanrı burayı sayısız harikalarla doldurdu. Gelin gösterelim.
Buradan cennetin dört büyük nehrini görebilirsiniz.
Aa evet. Dicle, Fırat, Pişon ve Gihon.
İsimlerini nereden biliyorsun?
Attım tuttu.
Ey sen bu evrenin görkemini yaratan. Ah, görkemli eserinden intikamımı nasıl da alacağım. Hem de birer birer alacağım.
Dünya yeni evim olacak.
Gizmo'nun karışık meyve suyunun beşincisi de bitti işte.
Bizim orada yemekler neden bu kadar lezzetli gelmiyor?
Koruyucu katılmamış.
Tanrı bahçede bize her şeyi sundu.
İyi ile kötüyü bilme ağacından yemediğimiz sürece tadını çıkarabiliriz.
O meyveyi yemek neden sorun oluyor?
Tanrı öyle söyledi.
O bizim için en iyisini ister.
Yani bizden ne isterse yapıyoruz. Aksini yapmak şey olurdu.
Söz dinlememek.
Ve Chris, unutma, laboratuvara girmek yok.
Evet, söz dinlememek. Aynen öyle.
Gelin, size en sevdiğimiz şelaleyi göstereyim.
Merak etme.
Ha?
Baban olan biteni unutacak.
Bu hayatımdaki en harika gün oldu. Keşke sonsuza dek kalabilsek.
Joy, cennette gördüğümüz meleği hatırlıyor musun? Kötü olanı. O burada, bahçede ve galiba şekil değiştirebiliyor.
İmkansız Chris. O alevli çukura düştü, unuttun mu? Hayal görüyorsun.
Umarım öyle çıkar.
Neyi seçtiğine dikkat et.
Ne demek istedin?
Tanrı size gerçekten bahçedeki her ağaçtan yemeyin dedi mi?
Bahçedeki ağaçların meyvelerini yiyebiliyoruz. Ama bahçenin tam ortasındaki o ağacın meyveleri hariç. Tanrı ondan yememelisiniz, dokunmamalısınız, yoksa ölürsünüz dedi.
Ölmeyeceğin kesin. Tanrı öyle dedi çünkü onu yediğiniz gün gözünüzün açılacağını biliyordu. O zaman Tanrı gibi olup iyi ile kötüyü bileceğinizi biliyordu. Gördün mü? Meyveye dokundun ama ölmedin işte.
Havva, neler oluyor?
Her şeyi hissedebiliyorum.
Ama Tanrı bize yemememizi...
Biliyorum Adem. Biliyorum.
<laughs> Neydi bu?
Olamaz. Kötü bir fırtına geliyor.
Adem'le Havva'yı bulalım.
Sen! Biliyordum. Senden korkmuyoruz.
Neden korkasınız? Ne de olsa tek dileğim tüm gücünüze kavuşmanıza yardım etmek. Seyredin ve öğrenin. Beni izlerseniz istediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Siz insanlar kendi kaderinizin efendisi olabilirsiniz.
Hayır, efendi olmamızı istemiyorsun. Köle olmamızı istiyorsun. Senin kölen.
İnsanlar çok basitler.
Adem, neredesin?
Sesini bahçede duyduğumda çıplak olduğum için korktum ve kendimi sakladım.
Sana çıplak olduğunu kim söyledi? Yoksa yememeni emrettiğim ve yememen gereken meyvelerden mi yedin?
Bana eş olarak verdiğin kadın ağaçtan alıp bana verdi ve ben de yedim.
Sen ne yaptın böyle?
Yılan beni baştan çıkardı ve yedim.
Bu yaptığından ötürü bütün evcil ve yabanıl hayvanların en lanetlisi sen olacaksın. Karnının üzerinde sürüneceksin, hayatının her gününde toprak yiyeceksin. Ayrıca bundan sonra seninle kadının soyu birbirinize düşman olacaksınız ve onun soyundan gelen senin başını ezecek. Sen de onun topuğuna saldıracaksın.
Adem, Havva, bizi bekleyin.
Aa! Cici aslan.
Tarayıcılarım artık onun çok da cici olmadığını söylüyor.
Izdırabınızı kat kat artıracağım. Ağrı çekerek doğum yapacaksın. Kocana istek duyacaksın ve o sana hükmedecek. Sen Adem, toprak senin yüzünden lanetlendi. Toprağa dönünceye dek ekmeğini alın teri dökerek kazanacaksın. Çünkü topraksın. Topraktan yaratıldın ve yine toprağa döneceksin.
Cennet bahçesini kaybettik.
Şimdi ne olacak?
Bu hikaye burada bitmiyor. Çünkü sizin için düşündüğüm planları biliyorum diyor Rab. Kötü planlar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik planları bunlar.
Ve işte dünyadaki egemenliğim başladı.
Aa, olamaz. Burayı ne yapacağım şimdi ben?
Olamaz. Profesör Kuantum döndü.
Ah, Christopher. Olamaz. Burada ne oldu?
Bir mazeretim yok. Girmememi söylemene rağmen girdim ve sırt jetini gördüm ve...
Oğlum. Ah, sen insansın. Ve biz insanlar bazen yanlış olduğunu bilsek de kuralları çiğneriz.
Baba, özür dilerim. Beni hala seviyor musun?
Seni hep seveceğim. Ancak bilerek söz dinlemediğinde bunun sonuçları olur. Bu yüzden önümüzdeki ay arkadaşlarınla alışveriş merkezine ve paten kaymaya gitmek yok. Laboratuvarı da temizleyeceksin, lamba alacaksın, tabureyi onaracaksın, camları sileceksin.
Merak etme Chris, ben göz açıp kapayıncaya kadar hallederim.
Ah! Gizmo!
Dikkat et, dikkat et.
Dur, dur! Aha, dur Gizmo, dur!
İsa Mesih çarmıhta öldün ve dirildin bizim için. Şimdi günahlarımı affet kurtarıcım, Rabbim ve arkadaşım ol. Hayatımı değiştir ve yenile senin için, yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile senin için, yaşamama yardım et. İsa Mesih çarmıhta öldün ve dirildin bizim için. Şimdi günahlarımı affet kurtarıcım, Rabbim ve arkadaşım ol. Hayatımı değiştir ve yenile senin için, yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile senin için yaşamama yardım et. Hayatımı değiştir ve yenile. Senin için yaşayayım. Hayatımı değiştir, yenile. Senin için yaşamama yardım et. Hayal etsen sen ve ben neler olur tarihte gezerken. Yükseklerde uçarken gizemde olsa olduğu gibi görürüz. Bilgelik çok açık, duyacak kulağı olana. Zamanlar için, bütün dünya için bu hikaye sonsuza kadar parlıyor ve Tanrı sevgisiyle bu sözü sana veriyor. Yola çıkalım, harikalar görelim hepimiz için. Maceralar var, sözü sonsuzca diri. Süper kitap.